Birbirimizi sevdiğimiz için altmış altı sene bir hayat geçirmişiz.
Bu benim peşimde, ben onun peşindeyim.
Nasrettin Hoca sormuşlar yani. Dünya ne zaman yıkılacak demiş. Hanımın ne zaman öldüyse o gün dünya yıkılır demiş. Evin kandili kadın ya. Hatice olmadım tabii ben ruhum sıkılır, karanlıkta kalıyor. İşte bak kendisi. Sen nereye gittin ya? Düşersek, kolun bacağın kırılırsa
Kırılır sen bakacaksın.
işte buyur. İşte böyle diyor. Beş kedi var, beş. Kedi koyunun geliyor bana. Ben de kızıyorum.
Ben insanlardan kıskanıyorum, bu beni kedilerden kıskanıyor.
<laughs> Çok çalışkandır. Durmaz. Dağa gider. Kekik toplar. Ben erken kaçarım.
Bunu bakarsan ben gencim. Ben şu, bu benim gezdiğim yere gezemez.
Hı.
Mıh diyor bu da.
Gezmem tamam canım. Doğru, doğru. Evlilik güzel. Güzel bir şey. Ama doğru eş seçersen ömür boyunca hayat tatlı gider.
Doğruyu seçmezsen gözyaşından, burun zümründen gidersin.